Erzincan tulum peynirine ilişkin Avrupa Birliği Komisyonu nezdinde yapılan başvurumuz titizlikle yürütülen uzun soluklu bir hazırlık sürecinin sonunda en nihayetinde yirmi yedi beş iki bin yirmi beş tarihi itibariyle tescil edilmiştir.
Bugün Erzincan'ımız için çok önemli bir gün. Anadolu'nun binlerce yıllık kültüründen süzülen lezzetiyle gönüllerde taht kuran Erzincan tulum peyniri Avrupa Birliği nezdinde coğrafi işaret alarak Avrupa Birliği tarafından tescillendi.
Türkiye'de otuz iki ürün şu ana kadar Avrupa Birliği tescili aldı. O otuz iki ürün içerisinde sadece bunu tulum peyniri olarak görmemek lazım. Dünyadan Avrupa Birliği tescili almış ürünler tarandığı zaman tulum peyniri dediğiniz zaman Erzincan gelecek. Bu ülkenin, Erzincan'ın tanıtımı açısından inanılmaz bir katma değer. Olmayı Cenab-ı Allah nasip etsin inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Hanımefendi size de çok teşekkür ederim.
Efendim müsaadenizle.
Hayırlı uğurlu olsun. Erzincan tulum peyniriyle anılan bir şehrimiz ve Türkiye'de otuz bir tane ürün Avrupa Birliği tescili aldı ve Erzincan tulum peyniri de otuz ikinci ürün olarak Avrupa Birliği tescili almış bulunuyor. Bu hem Türkiye açısından hem Erzincan açısından gurur verici bir durum.